Dur.
Selamlar arkadaşlar.
Yaşamalıyım.
Abo, uçsuz bucaksız.
Plajları kapatmışlar bak.
Etme güzelim
Kimseyi yüzdürmüyorlar. Yasak var ya.
Bana da mı yasak? Ben turistim.
sevdaları.
Bak kimse yok denizde.
Abo.
Az inmeyek bu.
Az inelim.
Gidelim. Olur tabii. Bismillah.
Gelecek mi? He? Orada benim çekirdek var ya. Su var ya. Tabanca atılmaz mı burada? Gürültü olur değil mi?
Ne kadar güzel bir yer. Abo.
Ha, şu aşağı inelim işte.
Ben nereye geldim böyle, cennet ya.
Karadeniz.
Ha?
Burası demek Karadeniz.
Şu aşağı ineriz ya, şu yoldan aşağıya doğru.
Arkadaşlar sağ ya da sol, bir taraftan Samsun'a, Ordu'ya doğru gider.
Gidelim mi aşağıya?
Ne tarafı giderse artık. Bilmiyorum.
Aynen aşağıya gidelim gelin.
Arabayla he.
Hayır, şuranın manzarası aşağıda yok.
Arabayla mı gidelim?
Ya gideceğiz, dur hele.
Oo, ne kadar güzel. Al şunu biraz da beni çeksen abi ya. Çekiyor, hiçbir şey yapmana gerek yok. Tek tut beni, bana doğru çek.
Evet, amcaoğlu Dortmund'dan geldi.
Arkadaşlar Karadeniz'deyiz.
Şu anda Karadeniz sahillerinde.
Şuna bak ya. Şuna bak. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Amcaoğlu bir de sen bir oy Karadeniz çekmez misin?
Şu güzelliğe bak. Dur kadar araba geliyor. Dur.
Gelen araba iyi olur amcaoğlu.
Buradan Karadenizli arkadaşlarıma selam olsun. Neriman abla, Mevlüt'e, hepinize selamlar olsun. Karadeniz burası arkadaşlar. Kilyos mu burası?
Bugün sokağa çıkma yasağı olduğu için kimse denize giremiyor.
Evet. Yoksa girerdik.
Yoksa girerdi amcaoğlu değil mi?
Şuna bak ya. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Cennet ya.
Güzellik yiyor.
Cennet, şuna bak. Ey gözünü sevdiğim kardeşim.
Kilyos'tayız şu anda. Sarıyer Kilyos, Kumköy. Tatil köyü burası.
Ey yavrum ey. Şuraya bak. Şuraya bak.
Amcaoğlu bir de Karadeniz türküsü çığır.
Bilmiyorum ki o nasıldı? Oy Karadeniz nasıldı? <laughs> Bilmiyorum ki, rezil oldum. Benim arkadaşlar.
Mis gibi havası var değil mi?
Aha.
Babur'un havası yine aynı.
Olur mu ya burası? Bir de deniz var. Bizim orada deniz mi var?
Bizim orada da Kızılırmak var.
<laughs> Kızılırmak var. O da Karadeniz'e gidiyor zaten sonuçta.
Evet Duran. Duran Konukçu, ne zaman geldiniz Almanya'da?
Perşembe günü, perşembe akşamı.
Nasıldı geçti? 2-3 gündür İstanbul'dasınız.
İyi, vallahi çok güzel geçiyor tatil.
Ne yediniz, ne içtiniz?
Çok iyi geçiyor.
Yedikleriniz, içtiklerinizi anlatın bakalım.
Vallahi yedik işte.
Kokoreç yedik, balık yedik.
Ortaköy'e gittin mi Ortaköy'e kumpirciler?
Ortaköy'e gittim, kumpir yedim şöyle kocaman. Vallahi hepsini bitiriyordum abi.
Kocaman yedin he.
Hepsini
Onunla bir koy doyar be. Sen tek başına mı yedin?
<laughs> 2-3 kişi yiyor zaten o şeyi, kumpiri.
<laughs>
Ben şu göbekle döşe bak döşe.
Ulan amcaoğlu. Şey, yarın nereye yolculuğu?
Yarın inşallah Bursa'ya yolculuk.
Kesin İskender yemeye gidiyorsundur.
Orada İskender yenilir tabii.
Başka gitmez. Kestane şekeri de yersin.
Kestane şekeri de tabii.
İyi tam. Neyle gidiyorsun?
Bu da oynan Bursa Deniz Otobüsü. Değil mi? Bursa Deniz Otobüsü.
Yüzerek geçmeyesin.
Yok yüzerek. <laughs>
Deniz dalgalı, sen şeye bin gene feribota. Sabah kahvaltı ne yaptınız?
Sabah kahvaltı valla bu sabah kahvaltı arkadaşlar gerçekten çok güzeldi. Videoya da çektim zaten. Kaymak, bal kaymak, sucuklu yumurta, tel peyniri, örgü peyniri işte, kaşar peynir, zeytin, domates falan.
Nerede yaptın kahvaltıyı?
Teknede. Onu da videosunu çekmiş.
Oy oy. Param olsa da ben de yapsaydım be.
İzlemeyenler varsa bu videoyu izlesinler ya da öbür videoyu.
Oy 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 oy.
Şuraya bak. Şöyle biraz daha aşağıya insek.
Arabayla ineceğiz amcaoğlu.
Tamam.
Orada çıkamak rampa yukarı nasıl çıkacağız?
Ha geri yürüyerek mi diyorsun?
Tabii yürüyerek nasıl çıkacağız? Ben çıkamam, sen yürün de. Sevdin mi İstanbul'u bu geldiğinde?
Güzel. Valla bu tarafı hiç görmedim daha. Hiç.
Şu anda biz Burun'dayız. Karaburun, Kilyos, Kumköy. Bura Karadeniz işte. Valla bildiğince Karadeniz.
Yüzüm nasıl gülüyor Türkiye'ye gelince valla ama Almanya. Unut ya. Şuraya bak hele.
Olsun be, Almanya da güzeldir be.
Aa bunun kadar güzel değil. Araba zor çıkıyor sanki ya.
Tamam. Orada da rüzgar gülü varmış. İstersen çek şöyle az git.
Rüzgar gülü.
Az git şöyle.
Dur bakalım. Videomuz kaç dakikaya doğru gidiyor? Göremiyorum. 5 dakikaya doğru gidiyor. Arkadaşlar selam olsun buradan. Karadeniz arkadaşlara. Büşra'ya. Büşra'nın kanalı. Ondan sonra Cuma. Daha kim var işte? Mevlide var. Şuraya bakalım. Şöyle. Ondan sonra Neriman abla var. Semra 55. O da Karadenizli, Samsunlu. Osman abi. Gerçi burası <laughs> şey değil de. Hani Samsun ne değil ama Karadeniz sonuçta. Karadeniz olmuş oluyor. İstanbul'un Karadeniz'i. Pa, şuna bakın, uçsuz bucaksız. Pa. Deniz de sakin ama yüzülür ya. Deniz de böyle iyi sakin gözüküyor. Şöyle biraz yukarı çıkak. Şöyle biraz yakınlaştırabilsek. Şöyle. Heh. Arkadaşlar bu videoma bayağı bir tıklanma ve beğeni bekliyorum inşallah. Allah'ın izniyle. Şuraya bakın ya. Şu güzelliğe bakın.
Vay arkadaş ya. Hey gidi Karadeniz. Vallahi arkadaşlar bir Karadeniz türküsü patlatırım da. Ana dedim ya sizlere artık ben söyleyeceğim. YouTube telif atamayacak artık. <laughs> Hep müzik atıyor, açıyorum telefonu ya. Ben söyleyeceğim artık. Bu sefer telif olmayacak. Bir Karadeniz türküsü bilsem de patlatsam. Benim karga sesle. Ey gidi Karadeniz. Devam başka belledin onu duran. <laughs> Vallahi bilmiyorum pek Karadeniz türküsünü. Bilsem söylerim tabii ki. Vay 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 şuraya bakın ya. Cennet, ben bir daha burayı nerede göreceğim arkadaşlar. Abo girilir ya. Aslında girilir de. Altımda şort da var yani, ne olur ne olmaz diye. Şortla şey yaptım. Yalnız havlu yok da. Şortum var altımda. Girebilirim aslında. Aha. He, rüzgar gülü ha şu orada mıymış? Of. Vay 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 şuraya bak ya. Hey gidi Karadeniz. Böyle işte gittikçe şeyler şey yapıyor, o zaman pek bir şey gözükmüyor. Motosiklet daha geliyor. Şu arada arkadaşlar yine videomuz 8-10 dakika kadar olsun. Fazla da uzun boylu olmasın. Şöyle bir gidek bağım. Telefonda düzgün tut. Şöyle. Şuraya bakın ya. Ben Karadeniz dalgalı olur diye bilirdim. Ama deniz sakin gözüküyor. Ama girmek istiyorum ya. Çocuklar gibi acayip şu an mutluyum valla. <laughs> Çocuklar gibi acayip çok mutluyum. Ben de denize girmek isteyeyim arkadaşlar. Denize girmek isteyeyim. Ne yaptın Derviş abi? Yukarıda mı kaldı?
Selam, Derviş Bey deli çıktı galiba. Buranın çekimlerimiz nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Nasıl, beğendin mi?
Vallahi çok süper. Ben girmek istiyorum ya.
Nereye gireceksin ya?
Denize dalmak. Abi Karadeniz aslında benim bildiğim dalgalı olur ama sakin gözüküyor.
Ama bugün sakin, evet.
Sakin hı?
Karadeniz neden böyle oldu anlamadım.
Sakin bir gün. Benim için.
Ben de şu an YouTube'dayım. Ben de canlı yayın yapıyorum.
<laughs> Facebook'tayım da bari.
Sen Facebook, ben Facebook kullanmıyorum ki.
Ya YouTube mu?
Evet. Benim YouTube'um burası. Tek kişi.
<laughs> O da iyi.
İyi gidiyor. Buran Bey tam olarak cennete mi geldiniz? Burası bir cennet.
Vallahi güzel ya. Sineklik duşakabin mi?
Denize girilir ya, dalınır. He, sen arabayla gel.
Direksiyon kilitlendi ya.
He, anahtar lazım o zaman. <laughs> Aynen. Of of, şuraya bakın ya. Allah. Yani zaten Karadeniz'deyim de sanki böyle nasıl diyeyim? Karadeniz'in bir şehrinde gibiyim sanki. Arkadaşlar birinden bir yol sağa ya da sol taraf yüze yüze artık ne diyeyim, Samsun, Ordu, Giresun, <laughs> Trabzon'a gider de hangi taraf bilemeyeceğim. Yüze yüze gideriz artık. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, 10 dakikaya doğru şey yapalım. Bunun adına da ne koyak ya? Kilyos Karadeniz sahili mi diyek, ne diyek, buna da bir şeyler diye adlandırırım. Arkadaşlar videomuz 10 dakika oldu. Yeter gari. Belki de aşağıda da videolar çekerim. Fazla videomuz uzun olmasın. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.